Merhaba, bugünkü videoda son dönemlerde internette oldukça popüler olan kırlangıç otundan bahsetmek istiyorum. Nedir, ne işe yarar, faydaları nelerdir ve kullanan kişilerin kullanıcı yorumlarına yer vereceğim bu videoda. Doğada bulunan birçok bitki gibi kırlangıç otu da gerçekten çok etkili ve sihirli bir mucizeye sahip. Özellikle göz ve sinüzit hastalıklarında oldukça etkili olduğu biliniyor. Peki kırlangıç otu nedir? Kırlangıç otu gelincik familyasına ait bir bitki, sarı çiçekli, yaklaşık olarak otuz ila seksen santim uzunluğa kadar erişebilen ve kökleri parmak kalınlığında olan, toprağa oldukça güçlü bir şekilde tutunan bir bitki. Faydalarından bahsetmek istiyorum. İlk faydası vücudu zehirli maddelerden temizlemesi. Antioksidan özelliği yüksek olan kırlangıç otu vücudun temizlenmesine yardım etmekte. Sigara ve alkol etkisini, tozlu hava etkisini kırlangıç otu sayesinde vücudunuzdan uzaklaştırabilirsiniz. Tertemiz bir akciğer ve beden için kırlangıç otunu kullanmak da elbette faydalı olacaktır. İkincisi ise bağışıklık sistemini güçlendiriyor oluşu. Kırlangıç otu vitamin ve mineral değeri yüksek bir bitki olması sebebiyle çay olarak tüketildiğinde bağışıklık sistemini güçlendirmiş olursunuz. Kırlangıç otunu tüketenler kendilerini daha iyi hissedecek ve çeşitli hastalıklardan uzak kalacaklardır. Bunun yanı sıra e, bağırsakları çalıştırıcı da bilinen özelliklerden bazıları. Kırlangıç otunun özelliklerine değindiğimizde direkt olarak bundan bahsetmek istiyorum elbette. Sık sık idrara çıkma özelliği, çıkarma özelliği olan kırlangıç otu aynı zamanda boşaltım sistemini de bütüncül şekilde çalıştırmaktadır. Kabızlık, bağırsak, bağırsak sıkışması, karın ağrısı, kramp gibi durumları kırlangıç otunu tüketerek iyileştirebilirsiniz. Ee, bunun yanı sıra karaciğer fonksiyonlarını da düzelttiğini belirtmek istiyorum. Kırlangıç otunu en iyi şekilde kullanmak adına çayını demlemeniz yeterli olacaktır. Bu çay sayesinde karaciğer fonksiyonlarının düzenlemesine yardımcı olacaktır. Cilt üzerinde hücre yenileyici özelliği bulunan kırlangıç otu leke, sivilce ve yara gibi durumlarda bitkisel çözüm olarak karşımıza çıkmakta. Bunun dışında sarılığı iyileştirdiği de e, halk arasında uzun yıllardan beri bilinen ve dilden dile dolaşan e, etkilerinden birisi. Ten rengini eşitleyen, kandaki bilirubin değerini olması gereken seviyeye getiren oldukça etkili bir bitkidir diyebiliriz. Bunun yanında aşırı tüylenmeyi de engellediği için son dönemlerde oldukça popüler oldu. Kadınların ve erkeklerin en çok şikayet ettiği konulardan birisidir çünkü aşırı tüylenme. Vücudunuzun belirli bir bölgesinde çok fazla tüylenme meydana geldiyse bu bölgedeki tüylerin üzerine sürebilirsiniz. Kırlangıç otu yağı kıl köklerini zamanla inceltir ve daha az tüylenme gerçekleşir. Bu yüzden de kolaylıkla kullanabilir ve oldukça pratik bir kullanım e, imkanı sağlamaktadır.
Bunun dışında kırlangıç otuyla alakalı başka nelerden bahsedebiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü internetin çok popüler ürünlerinden bir tanesi hiç şüphesiz ki. Özellikle de göz için nasıl kullanılacağı internette yapılan sık aramalardan birisi. Kırlangıç otunun yapraklarını eliniz ile sıkı, sıktığınızda ortaya çıkacak sıvıyı kullanabilir misiniz? Fakat bu kesinlikle doktora danışmadan yapılabilecek bir hareket değil. Gözünüze ciddi zararlar da verebilir. Mutlaka bir uzman doktora sorup önermesi dahilinde bu ürünü kullanabilirsiniz. Onun dışında kesinlikle göze herhangi bir sıvının damlatılmasını hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum ben elbette. Daha önce kırlangıç otunu siz kullandıysanız hangi formunu ne için kullandığınızı ve kullanmaya başladıktan sonraki e, iyileşme durumunuzu aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer kişilerle paylaşabilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.